Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kolay kurabiye yapıyoruz. 250 gram tereyağı ya da margarini karıştırma kabımıza ya da mutfak şefimize koyuyoruz. 4 yemek kaşığı pudra şekeri, 4 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Karıştırma işlemi devam ederken tereyağı ya da margarin kendini salacak. Kendini saldıktan sonra da unumuzu azar azar eklemeye başlayacağız. Unumuzun belli bir ölçüsü yok. Alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmemiz bizim için yeterli. Yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Hamurumuz artık toparlanmaya başladı. Yine son unlarımızı da eklemiş oluyoruz. Ağızda dağılan güzel bir kurabiye elde edeceğiz. Hamurumuz oluştu. Küçük yuvarlak parçaları alıyoruz. İsterseniz yağlı kağıt üstüne, isterseniz bu tarz kapların üzerine de koyup yapabilirsiniz. 30-40 adet kurabiye çıkıyor bu ölçülerden. Bayağı da adet olarak fazla oluyor. Kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. 180 derecede 20 dakikada üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. O ilk sıcağını attı. Üzerine pudra şekerimizi serpiyoruz. Yemeğe hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.